Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesabımı göstereceğim. Ama video olacak arkadaşlar. Bir saniye. Burada sizle maç yapacağım. Burada yeni özellik geliyor. Görmenizi sağlayayım. Ben direkt telefonu buraya koyacağım. Arkadaşlar gözükmüyor değil mi? O zaman benim hemen şöyle yapmam gerekiyor. Yani siz görün diye. Bir saniye arkadaşlar. Ancak bu kadar görünüyor. Benim suçum değil. Arkadaşlar neyse. Aşamalı mı oynayayım? Ne oynayacaktı ki? Hesaplaşma. Tek. Karakterim Crow, evet. <clears throat> Şimdi görebiliyorsunuz. Ben de görebiliyorum. Arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Benim telefonumda bazen kullanılabilir hale geliyor. Arkadaşlar. Bakın birazdan uzak. Burada biri var. Hemen şu kili alacağım. Hemen şunu şuradan alayım. Bu mudur nedir? Aga bu öldürecek beni aga. Abi. <laughs> O video bilenler varsa yoruma çeksin. Bir saniye arkadaşlar. Bu maç bitsin hemen ekranı geri açacağım. Biraz ekran karardı gördü. Barrel Pam'i nasıl öldürdü acaba? Hemen gidiyoruz. Şu Barrel'a vur vur var bir vur var. Yok, gittik arkadaşlar, kaybettik. Evet, 7 yüklüydü çünkü biz 3 yüklü. Tamam, hadi devam ediyoruz. Abi. Abi biz niye birinci sezon? Neyse. Arkadaşlar ekran açılmış. Burada ne yapsam diye düşünüyorum. Sizlerle birlikte Squad Buster mı oynasam diyorum. Bence Squad Buster'a geçelim. Bu maç bitsin. Crow 35 kademe yapayım. Squad Buster'a geçelim. Ben 35 kademe yaptım mı Crow'umu geçeceğim. Yavaş yavaş video atmamın sebebi bir tane video attım. Şey oldu arkadaşlar.
Hay hay, dinamik dedi. Yapma dinamik dedi. Edgar abi. Zort. <gasps> Bak o sırada kullanılabilir son hale giriyormuş. Abi internet yok. Abi. Abi geldiler ha. Abi musla. E. Neyse ben şey yapayım. Ben böyle kupa kaybedeceğim arkadaşlar. Direkt Squad Buster'a geçeyim. Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Ya anneannem. Heh. Geldim arkadaşlar. Squad Buster'a geçelim hemen. Şuradan G-Box Squad Busters. Evet, Supercell'in oyunu Squad Busters. Adım Abuzittin. Abuzittin değiştirmeyeceğim. Ben ikili oynuyorum aga. O sırada siz de bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 4000 izlenmeli videomu da izleyerek benden abone olabilirsiniz. Ama yorum atan kişilere abone oluyorum. Kötü yorumları atan kişilere olmuyorum. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Bir saniye arkadaşlar. Ha tamam, yok bir şey yok. Oyun biraz bağlanamadı da internetime. Kullanılabilir sanal klavye. 5 dakika oldu şu anda. El Primo. İyi aldık. Arkadaşlar her aldığımızda galiba şey oluyor. Ben Abuzittin'im oğlum. Abuzittin bok. Küfür oldum. Aga gideceğiz. El Primo. Muhammed. Kaç. Bir buçuk can var.
Abu cidden yok edildi. Optimus Prime. Poco, Poco, Shelly.
Three teams left. Busted. Time to
Aa, aa. Bizimki de mi öldü lan? Real Madrid. Aga, Real Madrid ölmüş. Neyse arkadaşlar, video kayıt bitecek. Ben yemeğe gideceğim. Biraz bağlaması zor. Neyse, yemek bitince ben gidiyorum. Yani video bitince ben gideceğim. Squad Buster oynuyoruz. Süper bir Android'e geçebilirdim ama güncellemesiz. Arkadaşlar, kullanabilirse bana nereye yattı?
Collect gems to win. Go!
Ben biraz rahat oynuyorum. Baba.
Shelly Fusion.
Baba dudu bat dudu bat dudu bat dudu.
Bea Fusion.
Tatlım, şunu içireyim, gideceğim hadi.
Anne, kayıt bitiyor ya, bir dakikası var.
Teammate needs backup.
Anne, kayıt bitiyor, bir dakikası var.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar, annem geldi de. Zadak dudu du. Hocam. Alperimo thanks. Köstebek.
Ne yapıyorsun fındık?
Anne, kayıt bitiyor zaten.
Aşkım ya, ne kaydı yapıyorsun?
Video çekiyorum da. Anne.
Güzel mi oynuyorsun?
Evet.
Aferin sana.
Tamam annem çık. Anne, çıkabilir misin rica etsem?
Hı?
Rica etsem çıkabilir misin? Video bitiyor da.
Tamam, şurada durayım. Tamam mı? Sana çorba getirdim ya.
Protect your teammate.
Yani odadan çıksan olur mu dedim.
Olmaz, çorba getirdim ya. Sen şimdi çorba içmek için ara vereceksin.
Evet arkadaşlar, bitiyor kayıt, 30 saniyesi var.
Tamam. Beklerim 30 saniye.
Kullanılabilir sanaliye Barbarian King aldık. Neyse.
Teammate under attack.
Sonuna geliyoruz arkadaşlar. Haydi sizlere bay bay. Bizlere de yiyecekler. Hemen bitiyor arkadaşlar. Bir dakikası var. Ama video bitti ve bye.